Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizi ilgilendiren, hayatımızın neredeyse her alanında karşımıza çıkan bir konudan, pestisitlerden bahsedeceğiz. Şimdi pestisit dediğimizde aklınıza hemen tarım ilaçları geliyordur, değil mi? Doğru, pestisitler tarımda kullanılan bir kimyasal grubunun genel adı. Ancak sadece tarım değil, evimizdeki böcek ilaçlarından orman koruma çalışmalarına kadar birçok alanda kullanılıyor. Pestisit, zararlı organizmaları örneğin böcekleri, yabani otları, mantarları, fareleri kontrol etmek veya tamamen yok etmek için kullanılan bir kimyasal madde ya da biyolojik ajan demek. Kısaca, zararlı kontrolünde kullanılan ilaçlar diyebiliriz. Peki nerelerde ve nasıl kullanılır, avantajları ve dezavantajları nelerdir? Gelin detaylarına bakalım. Pestisit, nerelerde ve nasıl kullanılır? 1. Tarımda. Pestisitlerin en yaygın kullanıldığı yer tarım. Çiftçiler ürünlerini korumak için pestisitleri sıkça kullanır. Örneğin elmaların üstündeki böceklerin zarar vermemesi ya da buğdaydaki mantar hastalıklarının engellenmesi için pestisitler devreye girer. Herbisitler, yabani otları yok eder. İnsektisitler, zararlı böcekleri öldürür. Fungisitler, mantar kaynaklı hastalıkları önler. 2. Ev kullanımı. Evlerde karşımıza çıkan böcek ilaçları da pestisitlerdir. Özellikle sivrisinek kovucular, karınca ve hamam böceği öldürücüler bu gruba girer. 3. Kamu alanlarında, parklar, bahçeler ve ormanlarda zararlarla mücadele için de pestisit kullanılır. Örneğin ormanlarda çam kese böceği gibi zararlara karşı. 4. Sağlık alanında. Sıtma, Zika gibi hastalıkları yayan sivrisineklerle mücadele için de pestisit kullanılır. Pestisitlerin yararları nelerdir? Şimdi pestisitlerin faydaları neler? Bu kadar yaygın kullanıldığına göre mutlaka önemli etkileri olmalı, değil mi? 1. Gıda güvenliği ve verimlilik. Pestisitler tarım ürünlerini zararlılardan koruyarak daha yüksek verim alınmasını sağlar. Bu açlıkla mücadelede önemli bir katkı sunar. 2. Hastalık kontrolü. Sıtma, dang humması gibi hastalıkları taşıyan sivrisineklerle mücadelede kullanılır. Halk sağlığını korur. 3. Ekonomik kazanç. Zararlıların yok edilmesi tarımda kayıpları önler ve çiftçilerin gelirini artırır. Peki pestisitlerin zararları neler? Evet, faydaları var ama zararlarını da görmezden gelemeyiz. Pestisitlerin yanlış kullanımı veya aşırı kullanımı ciddi sorunlara yol açabiliyor. 1. Çevre kirliliği. Pestisitler toprağa, suya ve havaya karışarak doğayı kirletebilir. Örneğin yeraltı sularına karışarak içme suyu kaynaklarını kirletebilir.
2. Biyoçeşitliliğe etki. Hedef zararlıları öldürürken faydalı böcekler ve kuşlar gibi diğer canlılara da zarar verebilir. İnsan sağlığı. Pestisit kalıntıları yiyeceklerimizde birikirse uzun vadede kansere, hormonal bozukluklara ve sinir sistemi hastalıklarına yol açabilir. Özellikle yanlış uygulamalarda zehirlenme riski yüksektir. 4. Direnç gelişimi. Zararlılar zamanla pestisitlere karşı direnç geliştirebilir. Bu da daha güçlü kimyasalların kullanılmasını gerektirir. Türkiye'de ve dünyada pestisit kullanımı. Türkiye'de pestisit üretimi ve kullanımı giderek artıyor. Tarım Bakanlığı'na göre her yıl tonlarca pestisit ithal ediliyor. İhracat tarafında ise organik tarım yapılan ürünlerde pestisit kullanımına dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü birçok ülke pestisit kalıntısı olan ürünleri kabul etmiyor. Avrupa Birliği'nin bu konuda çok katı standartları var. İthalat. Türkiye pestisitlerin çoğunu ithal ediyor. En çok kullanılan ürünler insektisitler ve herbisitler. İhracat. İhraç edilen tarım ürünlerimizde pestisit kalıntısı çıkarsa bu hem ekonomik kayba hem de marka değerine zarar veriyor. Sonuç, pestisitler doğru kullanılırsa yararlıdır. Arkadaşlar, pestisitlerin doğru ve bilinçli kullanımı çok önemli. Tarımda verimliliği artırıyor, hastalıkları önlüyor ama aşırı veya bilinçsiz kullanıldığında ciddi zararlar doğuruyor. Çiftçiler ve ev kullanıcıları mutlaka kullanım talimatlarına uymalı. Ayrıca organik tarım ve biyolojik mücadele gibi alternatiflere yönelmek de geleceğimiz için kritik. Sizin görüşleriniz neler? Sizce pestisitler gerekli mi? Alternatif yöntemler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.